Herkese merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Ben Uğur. Sizlere Gameplay serisinin dördüncü videosunu çekeceğim. İnşallah odada hile falan olmaz. Bu arada bu silahımız var. Güzel bir silah. Kastı mı lan oyun? Oyun kastı arkadaşlar ya. Bizim adamın da on altı canı var. Diğeri de burada. Hadi lan alırsın lan. Güveniyorum lan sana, alırsın hadi. Hadi bir kişi kaldı, alırsın. Hadi helal be. Ben demiştim. Ve aldı. İkinci round. Hadi bakalım bunu alalım yine. Bul abi. Besleyelim böyle. Beş tane tamam. Biz yukarıdan gidelim. Tutmadı. Buradan gidelim. Burası boş galiba. Abi bu silahla oynayamıyorum abi. Yok artık. Adam full body nasıl alıyor ya? Arkadaşlar o silahı almıyoruz. Evet, almıyoruz. Şimdi en baştaki silahımızı alıyoruz ve hepsini dağıtıyoruz. O ne be? Hadi gelin bakalım. Gördünüz arkadaşlar. Diğer silahla bir kişi bile alamıyorduk. Helal olsun bize. Öyle bakalım. Neydi? Burası boş. Tamam. Hepsi oradaysa buradan gelecek adam. Adam mal değil ya. Bombaya git. Tutmadı bile ya. Kesecekler. Kesmediler bizim adamlar. İlayda Buse. Buradan oraya selamlar. Nereye gidiyorsun?
Evet, K'mızda oynayalım biraz. Alttan gidelim bence. Üst çok kritik. Kimse mi gelmez? Buradan birisi çıkacak umarım.
Invincible.
Son mermiye gitti. Ne yapacağız lan? Kestim. Tamam, bunu al. Ah be ya. Canım çok azdı arkadaşlar ya. Neyse, iki iki. Hiç moralimizi bozmaya gerek yok. Bu arada bizim takım da çok çok iyi ya. Ve tünelden dalıyoruz. Bas bas bas, zıpla zıpla zıpla. Bak buradan bir adam gelecek. Hissettim. Benim hissime sokun. Yukarı bakalım, yok. Buradaki adam öldü. Nerede öldün? Burada öldün. Bu adam buraya gelecek. Bak buraya doğru birisi gelecek. Hayvan gibi tarıyor lan. Onu alabilirsin ama beni asla. Asla alamazsın. Bunu aklına sok. Beyin. Beni alamazlar. beş üç devam ediyoruz. Alalım bu silahı. Ne de olsa yeniyoruz. Aynen adamım mübarek. Atalım bombamızı. Ve böyle tutmaz. Çok güzel tutmadı. Ne tünelde varmış. Bas. Bas üstünden gelebilir. Çok güzel hissettim. Ben çok güzel hissederim. Adam kafadan aldık. Kafasını yardım.
Buraya gidelim. Kes. Tıfıl galiba. Evet. Tıfılı kestik. Kestik hocam, kestik. Yazın bunu. Bizde de tıfıl var. Ama kesemediler. Tekrardan bu silahı alalım. Karşı takım da çok kötü. Bizim takım da çok kötü. Atmayacağım. Çünkü tutmayacak. Aldık bu adamı. Bak ilerlerde bir adam gördüm. Bak şurada sola gidiyor. Bak gördüm ben. Bak ben dedim. Ama adam burada. Aha burada. Lan senin K seni seveyim. Neyse buradan uzaklaşalım da restlesin adamı. Girişte. O ne lan? Burada. Ya da. Wow. Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Ben bu böyle videonun devamı gelmesini istiyorsanız Gameplay serisinin like butonuna tıklarsanız sevinirim. Ab- kanala abone olursanız böyle videolar daha çok gelebilir.